Herkese merhaba arkadaşlar. Ben kızımı okuldan aldım geldim. Şimdi ona pişi kızartacağım. Sabah canım pişi istemişti. Bu mayasız hamur kızartması var ya. Ondan istemişti. Ondan yapmıştım ama derine göre de birazını ayırmıştım. Şimdi onları hemen kızartayım. Bir iki de ben atıştırırım. Çocuğuma da eşlik etmiş olurum hem. Kızımın pişisi de hazır. Yağ çekmeyen nefis bir pişi oluyor. Hamur kızartması yani. Biz kızımla karnımızı doyurduk. Elimde ne var benim? Şöyle kargo bekliyordum. Onu bir göstereyim size. Bunda ne var? Tepsi. Benim tepsilerim artık aşırı ama aşırı yıpranmıştı. Ben ta nişanlıyken almıştım o tepsileri. Yani kaç yıllık. Bizler yıpranıyoruz da mutfak eşyası yıpranmasın mı? Öyle değil mi? Şöyle şu meşhur tepsiler. Hatta neredeyse modası bile geçti. Bende böyle bir şey vardır. Tam böyle moda olduğu zaman bir şeyi izleyesim pek gelmez, dinleyesim gelmez, alasım gelmez. Aradan zaman geçince böyle bir modaya sonradan ayak uydurma gibi bir şeyim var. Daha doğrusu bu boylarda ben büyük bir şey istiyordum. İçime sinen de hiç denk gelmedi. Dedim neyse bunu alayım bari. üç boy olanını tercih ettim. Bir tanesi elli bir santimmiş. Ben tabii ki açtım baktım kamerayı açmadan önce. Hiçbir sorunu falan yok. Ama tek sorun ne biliyor musunuz? Ben bu kulplarını vidalı sanıyordum tepsiye. Vidalı değil, yapıştırmaymış. Yani özellikle büyük olan da çocuklarla kahvaltımızı yapabiliriz. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla onu böyle tutup taşıyabilir miyim? Ha, bu da birazcık sallanıyor gibi mi? Ha, vidasını sıkınca olur buraları da. Ama buralardan vidalı değil, yapıştırmışlar arkadaşlar. Dediğim gibi kulpları elimde kalıp da pat diye inşallah düşmez. Şöyle üç boyu tepsi almış oldum. İndirimde de yakaladım bunu. iki yüz elli lira mıydı? Yalan olmasın. Bu üçünü öyle bir fiyat aldım. İnşallah da uzun süre kullanırım. Bunu bir kaldırayım. Tepsiyi falan yıkayayım, kurulayım. Onları çıkarayım. Bunları oraya koyayım. Ben kızımın yanına geldim. Kızım cips keyfi yapıyor birazcık. Ne izliyorsun fıstığım? Ben biliyorum da <laughs> söyle diye dedim.
Oh My Venus.
Oh My Venus. Bundan önce neyi bitirdik annem? Clean With'li bir şeydi.
Evet, Clean with Persianlar mıydı?
Öyle bir şeydi, evet. Okuldan geldikten sonra dinlenme süresini derin bir şeyler izleyerek kullanıyor. O arada da böyle ne izlerse, bir bölüm bazen bitmiyor bile zaten. Yarım saat falan anca izliyor. Bazen bir bölüm de izlediği oluyor. Artık kendisi ödevine ya da ders tekrarına ne zaman odasına çekilirse. O süreçte bir bölüm falan izliyoruz beraber. Kore dizilerini benim gibi izlemeyi seviyor derinde. Clean
With passion for now.
For Now. Evet.
Özledim bunu hemen.
Buydu. <laughs> Öyle oluyor zaten. Yeni bir diziye başlayınca o önceki dizinin tadını arıyorsunuz o dizide ve yeni diziye başladığınızda sanki önceki diziden aldığın keyfi almayacakmışsın gibi geliyor hep.
Evet, bunu bitirince de öyle gelecek bence.
Evet, kesin. Aynen öyle. Çocuklarla yaptığım her aktiviteden keyif alıyorum. Benim için çok kıymetli anlar. Bu anlar bir daha gelmeyecek çünkü. Bir şeyler izlemek de daha ayrı bir keyif veriyor bana. Onlarla gülerek, yorumlayarak falan çok güzel oluyor. Çocuklar da seviyor öyle.
Evet, ben de seninle izlemeyi seviyorum.
Oo, yerim ben seni. Derin odasına gitti. Birazcık tablette takılacak. Bugün günlerden cuma, söyledim mi bilmiyorum ama herkese hayırlı cumalar. Rabbim tüm dualarınızı, dualarımızı kabul etsin inşallah. Özellikle şu ara hepimizin istediği bir dua var. Aslında konuşulacak çok şey var ama maalesef her konu her yerde rahatça konuşulmuyor maalesef ki. Yoksa biz de haberleri elbette ki takip ediyoruz, görüyoruz. Bakmak dahi istemediğim şeyleri orada insanlar, çocuklar yaşıyor, maalesef ki yaşıyor. Allah'ım yardımcıları olsun. Allah'ım sabır, güç versin. Bir an önce bitsin. Rabbimden bunu diliyorum ve artık dünyada hiç savaşın olmadığı, ölümlerin olmadığı, barış dolu güzel bir dünya olsun. Hepimizin duası bu. Aklımız, kalbimiz bu tarz olaylar olduğunda hep orada ama bizim için de hayat mecburen devam ediyor. Şimdi kalkacağım, tatlı yapacağım. En son biliyorsunuz çikolata soslu kek yapmıştık. Emrah birçoğunu ofise götürdü. Bir iki dilim falan kalmıştır yani. O yüzden şöyle bir E, pratiğinden tembel tatlısı yapıyorum ya ben arkadaşlar. Kuplara koyuyorum kedi dili bisküviyle falan. Hemen o tarz bir tatlı yapmak istiyorum. Hatta beraber yapalım. Şimdi bu pasta kremasının arkasında yazılan ölçüye göre yapacağım. Sonradan böyle kedi dili bisküvisini artık ne kadarını kullanırım bilmiyorum ama ıslatıp ufak parçalar halinde pasta kremasının içine ekleyeceğim. Aynı şekilde muzu da dilimleyip içine ekleyeceğim. Kedi dili bisküvinin bir paketini bir kullanayım da duruma göre bakacağız artık. Kremamı da yaptım. Bunu ben muhallebiyle de yapıyorum ama hazır pasta kreması var. Bunu kullanayım dedim. Çok da küçük parçalara bölmüyorum. Zaten karıştırırken de parçalanabiliyor. Muzu da doğradım. Şimdi bunları güzelce bir karıştıracağım. Yine Tuğba savaş verecek tabii, daha büyük bir kap kullanmadığı için karıştırırken. <laughs> Tatlıları altı tane kupa pay ettim. Aslında bir kaseye daha çıkardı bu kadar tepeleme koymasaydı. Bakalım inşallah taşırmadan bunu da koyacağız. Bu çikolata sosu ben kendim yaptım bu arada.
Aman aman diyeyim, aman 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 aman. Tatlıları bitirdim. Hepsini kullandım çikolata sosun. Çakıl çikolata, antep fıstığı tozu ve Hindistan cevizi ile de süslemeye çalıştım. Şimdi bunları dolaba koyacağım. Sayın servis gelir birazdan. Biz de Derin'le beraber aşağı iniyoruz. Normalde Emrah işten çıkıp bizim kapının önüne geldikten bir on dakika sonra falan servis geliyor. Ee, Emrah alıyor ama bugün biraz geç çıkacağım dedi. O yüzden ben iniyorum. Bu akşam Derin de dedi anne ben de ineyim birazcık hava alayım dedi. Akşam Ferhat'ı güzel oluyor diyor. <laughs> Ay, beraber inelim, Kutayı alalım. Sonra BİM'e gideceğim, bir süt alacağım. Aklıma gelmedi bugün Derin almaya gittikten sonra geleyim de alayım. Biz BİM'e geldik. Bugün cuma aktüel günüydü biliyorsunuzdur zaten. Böyle parça parça kısımlara koymuşlar bazı şeyler. Şurada süpürge var mesela. altı bin liraymış fakirin. Burada da çöp kovaları, battaniyeler ve fiyatları. Şunda indirim var arkadaşlar. ellilisi otuz beş buçuk, otuz üç buçuk pardon. Ama salı günü galiba bunun Arap sabunlusu, çamaşır sulusu falan olanları da gelecek. Hem de onlar yüzlü. Fiyatını hatırlamıyorum ama aklım o ikisini almakta. O yüzden bugün bunu almayacağım. Evde zaten böyle bir paket yedeğim var. Evet. Marketten geldik. Sizlere neler aldım onları göstereyim. Zaten amacımız süt almaktı. Süt alayım dedim. Sonunu tatlıya kullandım çünkü. Şöyle iki adet süt aldım. Çocuklar şundan aldı görünce. Bir de şu çoko kremlerden aldılar. Tüp şeklinde olanlardan var ya, dört tane. Ben de görünce şunu alayım dedim. Ben jelibon yemeyi seviyorum. Sağlıksız falan ama arada yemeyi seviyorum. Bayağıdır da jelibon almadım diye hatırlıyorum. Ejder meyveli, ananaslı, çilekli, limonlu ve şeftalili. Renk renk zaten içinde küçük küpler var. Bir de havlu kağıt bir taneydi. Görünce iyi dedim, aklıma geldi. Bunu da alayım dedim. Aldıklarım bu. Bir de dedim ya salı günü size Sleepy'nin yüzey temizleyici çeşitleri geliyor diye. Yanlış bilgi de vermeyeyim şimdi. Videoda söyledim ama bir bakayım yine. Bir de kaç paraya denk geliyor falan. Çünkü bazen e, Tuğba yaptığın alışveriş videoları bana fikir oluyor. Sen de görüyorum, aa gidip bakayım alayım falan diyenler oluyor. Sizlere yardımcı oluyorsa videolarım ne mutlu bana. Tarifler olur, alışveriş olur. Ne bileyim. Çok mutlu oluyorum gerçekten yorumlarınıza. otuz birinde ne geliyor hemen bakıyorum. Gördünüz mü? Yüzlüsü yetmiş dokuz lira.
otuz üç buçuk, otuz üç buçuk eder size altmış yedi liraya yüzlü alıyorsunuz normalde orada. He. Karlıymış arkadaşlar otuz üç buçuğa Sleepy alsaydık. Ama Trendyol gibi sitelerde de sarı ve mavili olanların fiyatı yeşile göre daha pahalı. O yüzden yeşilli yedeğimde de yine bir iki tane olması gerekiyor. Ama hiç sarı ve mavili olanı kullanmadım. Sarılı Arap sabunlu, mavili de çamaşır suyu etkili olan. Yani Arap sabunlu olanı ben mutfakta iş yaptıktan sonra muhakkak süpürür. Bir de böyle hemen özellikle ocağın o kısımlarını falan silerim. Hani bu Arap sabunluyla da silebilirim. Bezim var ama ayrıyetten böyle bezi suyu sık falan diye üşendiğim zamanlar yüzey temizleyici kullanıyorum. Yine mavili de banyolarda falan kullanılabilir. Klozetin kapağı olur, o sifon kısmı falan olur. Kullanılabilir. Yani gerçekten çok pratik şeyler. Ve ben Sleepy'yi bazen toz alırken de kullanıyorum. Havlusu çok kaliteli olduğu için normal bezi yıkayıp sıkar gibi o bezi de yıkayıp sıkıyorum ve tekrar toz alıyorum. Birçok beze göre de güzel de toz alıyor bence. Ne kadar çok konuştuk ıslak mendil üzerine. Ben hemen yemekleri ısıtmaya başlayacağım. Söylediğim gibi Emrah geç gelecek ve tok geleceğini söylemişti. O yüzden biz çocuklarımla beraber bir yemek yiyelim. Burada yeriz zaten. Hemen soframı hazırlarım. Ben videomu burada sonlandırayım. Her gün video görmek sizin çok hoşunuza gitmiş. Ben de içerik buldukça kısa da olsa uzun da olsa bazen konuşacağım şeyler varsa onları da konuşuyorum ediyorum derken böyle bir şeyler çıkıyor ortaya. İnşallah sizler de keyifle izliyorsunuzdur. Gelen yorumlar güzel. Çok teşekkür ederim sizlere. Ne çekersen izleriz diyorsunuz. Gelen yorumlar çok güzel. Allah razı olsun hepinizden. Vakit ayırıp izliyorsunuz bir şekilde. Videoyu sonlandırmadan önce de saçımla ilgili de bazı yorumlar alıyorum. Saçıma özel bir şey kullanıp kullanmadığımı soranlar var. Ee, çok çabuk uzadı saçların Tuğba diye. Evet biliyorsunuz bir yıl önce falan şu omuzlarıma kadar kestirmiştim. Bir yıl olmadan belki de bu kadar oldu. Saçlarıma özel hiçbir şey inanın ki yapmıyorum. Normal şampuan kullanıyorum. O G X'in mor şampuanını çok seviyorum. İndirimde bulursam alıyorum. İndirimde bulmasam böyle kafama göre bir şampuan alıyorum. Özellikle şu çok süper, hep bunu kullanıyorum falan dediğim bir ürün de yok. Saç uçlarım dışında krem falan da kullanmıyorum ki bayağıdır krem de kullanmıyorum zaten saçımda perma olduğu için her ne kadar pek belli etmese de kendini. Onun dışında dediğim gibi başka ekstra hiçbir durum yok. Büyük ihtimal genetik. Çünkü benim annemin de saçları çok hızlı bir şekilde uzar. Ben anneme çekmişim bu konuda ve benim kızımın da saçları çok hızlı uzar. O da demek ki bana çekmiş. Böyle yani. Bunu da cevaplamak istedim. Evet, ben artık videomu burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.